Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın birinci yaş günü arkadaşlar. Arkadaşlar bugün on dokuz Aralık kanalımın doğum günü bugün arkadaşlar. Bu da benim ilk videom. Bakın arkadaşlar, iki bin yirmi dörtte atmışım bu videoyu. Arkadaşlar ilk videodan ta buraya kadar geldim. <coughs> doksan yedi tane videom var. Bu videoyu atacağım, doksan sekiz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımı Aralık'ta aç-, açmışım. Yılbaşı gününde arkadaşlar. Ee, bir de shorts'lara gidelim arkadaşlar. Ee, aa, ilk shorts video.
Susadım çeşmeye.
<laughs> Arkadaşlar ilk shorts videom, yemin ederim. Aha bak. Arkadaşlar dördüncü sınıfta e, sizde bu arkadaşlar dördüncü sınıfta sizde bu e, turbo kitabı var vardı herhalde arkadaşlar. E, ben ben bunu dördüncü sınıfta çekmiştim. Bakıyorum bunu ne zaman çekmiştim? üç Nisan iki bin yirmi beş. Vay be. Arkadaşlar eskiden Dark Riddle videolar çok gelirdi ama şimdi de atıyorum. <coughs> Arkadaşlar bir de Minecraft videosu da çekmiştim. üç tane Minecraft videosu var. Arkadaşlar böyle bir seri yapmıştım. Böyle İlk Süper Kahraman diye bir seri vardı. Gizemli Yerler diye seri vardı. Son bir Salgını diye seri vardı. Onları da kafamdan çıkardık arkadaşlar. Ay be, ama devamı da gelebilir. Üzülmeyin artık o yok diye. Arkadaşlar birazcık hastayım. Yorumlarda geçmiş olsun deyin. Kutluyorsun kanalımın birinci yaş günü. Arkadaşlar bu da en son attığım videom. Red Ball Türk yapımını oynadım. Evet. Vay be. on bir Aralık'ta atmışım şu videoyu. Yanlışlıkla o videoya dokundum. Evet. Arkadaşlar bir de e, arada sırada bana böyle bir e, oyun videosu atın arkadaşlar. Ben de bir oyun videosu oynayayım arkadaşlar. Evet. Yorum yanlışlıkla kapatıyorum. Şu videoda silesim var ya. Minecraft Rampage oynadım. Arkadaşlar bu oyun devamı da gelecekti. Ama oyunu ben pek beğenmedim. O yüzden devamı da gelemedi arkadaşlar. Psikopat oynadım. Hiçbir şey oynamadım. <laughs> Arkadaşlar e, arkadaşlar videoda da bak psikopat videosunda da yemin ederim hiçbir şey anla, anlayamamıştım bir türlü arkadaşlar, yemin ederim. Sağdan sola dolanıyorum. Bunu on beş tatil baş, başlayınca atmıştım şu psikopat videosunu. Döner efsanesi. <coughs> Evet. Arkadaşlar şimdi kanalıma anne kanalım diyorum. Videoyu burada bitirebilirim. Video çok kısa oldu arkadaşlar. E, o yüzden görüşmek üzere. Çok seviyorum. Bay bay.